Şimdi geldik sekizinci soruya arkadaşlar. sekizinci soruda diyor ki y eşittir eksi x doğrusu ile eksenler arasındaki bölgeye eş iki kare çizilmiştir diyor. Eş iki kare, yani bunlar eş. Arkadaşlar bu y eşittir eksi x ise o zaman bu açıortay doğrusudur. Doğru mu? O zaman arkadaşlar doksandan geldiği için bakın şunlar, şunlar birbirine eşit ve şu da birbirine eşit değil mi? Yani doksandan geldiği için muhteşem üçlü. bir, iki, üç eşit geldi. Şimdi arkadaşlar bakın şuradan şunları çizdiğimiz zaman şöyle bunları şu şekilde gösterirsek soruyu daha rahat çözeriz. Şöyle şurası doksan, doksan, doksan. Şimdi arkadaşlar bize ne demiş? Ee, A ile D köşeleri eksenler üzerindedir demiş. Buna göre demiş A C doğrusunun eğimini bize soruyor değil mi? Bakın ben buraya A dersem, bakın burası A olsun değil mi? Burası A ise iki A ise burası da A A. Ee, burası buraya da A kalır değil mi? Çünkü niye bunlar hep benzerlikten geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. doksan alfa teta, doksan teta alfa, doksan alfa teta. Bakın bunlar birbirine eşit. Şurası, şunlar. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar burası, şimdi şurası şöyle baktığımız zaman e, A A, buralarda A A. Tamam, bunları yazdık. Şimdi bize A C doğrusu. A C doğrusu neresi? Hemen bakalım. A C şurası. Bak A doğrusunun eğimi şey noktası ne? A noktası x'i arkadaşlar sıfır, y'si eksi iki A değil mi? Tamam. B, e, C noktasının koordinatları ne? Bakın şurası. Bunun x'i şurası. bir, iki, üç A. Y'si neresi? Şurası. Yani burası da A'ydı zaten. Değil mi? Şuradan geliyor. Dikkat et. A'ydı. Ama eksi A. Değil mi? Şurası eksi A olacak. Dikkat et ona. Ee, şimdi arkadaşlar eğim neydi? Y iki eksi Y bir eksi A eksi eksi iki A bölü üç A eksi sıfır. Buradan eksi ile eksi çarptık artı iki A'dan A çıktı, A kaldı bölü. Burası da üç A mı? A bölü üç A'dan ne gelecektir? bir bölü üç gelecektir. O zaman cevabımız B seçeneği.